Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Arkadaşlara sordum. Allah'ın ispatından tevhidden mi yapalım, psikoloji mi? Tevhid dediler. Ben de tevhidden yapıyorum. Oysa niyetim başka şekilde gelmişti. <clears throat> Ve keza paragraf paragraf okuyorum. Kainatta intişar eden bir hayat vardır. Kainatta her tarafı kaplamış bir hayat hakikati var böyle. Gözükmeyen, hacmi olmayan, kütlesi olmayan. Bunu birileri şey demiş, kainatı kuşatan enerji. Bir hakikat yani, ne isim verilirse verilsin. Kainatı kuşatan enerji. Hegel öyle diyor da okumuştum.
Bir arkadaşım var öyle diyor. Hasan abi telefonla geçen sene aradım, sizi buluşturacağım. Hala soruyor nerede diyor hocam, gelsin ne diyor, bitirelim işini diyor.
İşte evet, çok iyi olur. Hegel öyle diyor. Diyor ki kainatı kuşatan bir enerji var diyor. Bu enerji maddenin içine de girmiştir. Doğru, doğru söylüyor. Fakat kainat diyor, kainatı kuşattığına göre kainatın dışında o zaman bir mekan veriliyor. Orayı çözememiş. Öyle diyor kendisi. Orayı şey yapamadı diyor. Şimdi kainatı kuşatan bir enerji var. Enerji. Big Bang de buna uygun şöyle. Madde eşittir, yoğunlaşmış enerjidir. Yani yemeğin buharı. Buhar. Buzluğa çarpar, kristalleşir, kafana düşer, kırar. Buz. Ama eritirsen, yukarıdan aşağı iniyorum. Buz, buhar, su, H2O, gaz, kuanta, kuantum, esir, enerji. Ha? Yani buraya kadar geldi. Enerji. Bundan sonra din devam ediyor. Madde hayat, Nuru Muhammedi. Şimdi <coughs> ne dersen de, ne nam verirsen ver. Buna bardak değil de talak de yani. Atak de, ne dersen de. Ama bu bir şeydir. Kainatta bir hayat var kardeşim. Ölüler diriliyor. Sen inansan da inanmasan da ölüler diriliyor. Gübre diriliyor. Su diriliyor. Bak.
Ölüsü dirilecek, tırnak olacak, saç olacak, oluyor. Bu realite. Ortada gözüken bir hakikat. Şimdi kainatta bir hayat var. Bu hayat sıfatı geçen sıfatlar iktiza etmekle beraber bir hayy kayyum, bir muhyi ve mümitin, Halik'in vücubu vücuduna delalet eder. Niçin? Çünkü o enerji bir şeyi yaparken veya o enerji donarken bir gaye takip edilerek yapılıyor. Üzerinde bir sanat var yani. Mesela bir çekirdekten ağaç yapılırken bir tasarım var yani, bir mimarlık var, bir geometri var. Mesela belediyedeki mühendisin çizmiş olduğu projeyi düşünün. Kim çizmiş bunu? İlkokul dahil kaç sene okumuş? Bina. Bina projesi. Sen bu projeyi toprağa katsan, gömsen bina olur mu? Bina çıkar mı? Ama çekirdek, kütüğün, kerestenin, cahilin çizmiş olduğu çekirdekten ağaç projesi, ağaç çıkıyor. Çekirdek de cansızdır. Ve bunu çizen ağaçtır. Mimarın çizmiş olduğu projeden bina çıkmıyor. Çekirdekten ağaç çıkıyor. Şimdi ağaca baktığın zaman gaye yok mu yani ağaçta yani? Bunu niçin diye soru sorduğumuz zaman cevaplar yok mu? Mesela niçin yaprağı o şekilde? Çünkü diye bir sürü felsefe yazılmış, kitap yazılmış. Rengi niye böyledir dediğin zaman insan hoşuna gidiyor. Bir iğrenç bir renk yoktur. Aman aman gösterme bu mandalinayı ya. Yerken kokusu burnuna göre. Mandalina ise bakın sulu, elma gibi yekpare yapmamış, dilimlenmiş. Ağzına göre. Eğer mandalinayı da elma gibi yekpare yapsaydı ısırdığın zaman balon gibi patlar. Yani burada bir dilimlenmek ağzını gösteriyor. Ağzı bilenin işi gibi gözüküyor yani. Bak kesin demiyorum. O dilim koyanın benim ağzımı bilmesi lazım.
Aynen öyle.
Rengi koyanın sığırı kastetmemiştir. Çünkü sığır o renkten alamaz. Yani güzel bir <laughs> manzaradaki gülden sığır demez kalan şu bırakın ya dokunmayın şu manzaraya bak kardeşim ya. Gül rüzgarda yatıp kalkıyor, bir seyretmek var. O küs ne der yani bunu nasıl avlayıp da yutarım diye bakar. Yani peki <clears throat> o meyvede yerken ağzımıza göre, çiğnemesi dişine göre, tadı diline göre, gıdası vücuduna göre, çözünürlüğü midene göre, yani burada <clears throat> o meyveyi takanın seni bilmesi lazım gerekmiyor.
Mesela biriyle buraları bilmesiniz nasıl gelecektiniz? Yani şu terlik ayağı bilmeye nasıl yapar arkadaş? Ömründe hiç ayak görmemiş. Cansız ya. Yani bir meyve canlıdır. Ölüden diriltiliyor, gübreden yapılıyor, portakal yapılıyor. Siyah gübreden gül yapılıyor. Pis kokudan gül kokusu yapılıyor. Şimdi bunu yaparken öyle veya böyle inanırız. Ama insanın ayağını bilmeyen nasıl yapar bunu ya? Nasıl oldu? Ben anlatayım bak. Şimşek çaktı, yağmur şey yaptı, volkan oldu, madenler çıktı. Nasıl olduysa şaşırdık çok. Sipsiyah topraktan Amik Ovası'na pamuk çıktı. Sonra rüzgar hortum yaptı. Pamuğu böyle ip yaptı. Sonra rüzgar bir oradan gitti, bir buradan gitti. <laughs> O ipi kumaş yaptı. Sonra kumaşı dokuduktan sonra düşünmüştür. Ne yapayım ben bu kumaşı? Bari ayakkabı yapayım yani. Ama öyle bir yapayım ki altı kaymasın. Yani böyle bir şeyi, yani burada bir tasarımda insanı bilmek gerekmiyor. İnsan kastı yok mu burada ya? Mesela bakın, şu ele bakın, kırılıyor. Kırılmasa, odun sırık gibi olsa böyle.
İş yapamaz.
Burada bir kasıt yok mu ya şu parmaklarda yani? Kasıt da ilmen olur. Mesela diyorsun bak mimar kardeş, bak buraya balkonu koymadım. Nereye koyacaksın bak bunu? Mutfağı nereye koydum? Bir odayı tanzim ederken daireyi yerleştiriyor. Bak benim metrekarem şu, 85 metrekare. Böyle çarpık bir sayı. 100 değil de 75, 78. Buraya şöyle bir daire istiyor. Adam ilkokulu bitirmiş, ortaokulu bitirmiş, liseyi bitirmiş, üniversiteyi bitirmiş. Oraya bir daire tasarımı yapıyor. Yani tasarım yapması için, çizmesi için bu kadar ilmi görmesi lazım. Ama bu adamın çizmiş olduğu projeden bina çıkmıyor. Bir bakıyorsun ki cevizde, yani cevizin meyvesi şu binadan daha harika değil midir? Muz bu binadan daha harika değil midir? Kuş uçaktan daha harika değil midir? Sen bilgisayardan daha harika değil misin ki sen yaptın? Ya. En ufak bir atomda gaye arayan bilim adamı kendisinin gayesiz olduğunu iddia edecek kadar gülünç bir şey var mı? Atomda gaye arıyor mesela. Ot ne işe yarar? Ama ben ne işe yararım sormuyor. Dağdaki otlarda, yaylalarda bu ot ne işe yarar? Hangi astım hastalığına mı geliyor, kabızlığa mı geliyor? <clears throat> İnsan araştırması lazım. Diyor ki bir de şekil alırken nihayetsiz olma ihtimali içinde, eşkal içinde. Mesela göz koltuk altında olabilirdi. Kafan burada omuzda olabilirdi. Bu olmaz yani. Akşama Cenab-ı Hak dese ki işin gücün şu göz kapağını indim kaldıracaksın. İşin bu. Yani bunu bile yapamayız ki.
Yani he?
Kaç defa açıp kapanıyor abi? Kaç defa?
Yani ben demişler de unuttum yani. Korkunç bir sayı yani.
Farkında bile değiliz ha.
Değiliz. Yaşadığımın farkında bile değilim. Ben bugün böbreğim çalıştı. Farkında değilim ki. Kalbi benim elime verse bunu ne kadar basarsan o kadar yaşayacaksın. Öğleden sonra bitti kardeş. Hayat bitti. Bak değil mi? Acayip bir şey ya. Bir hastalığa rastladım Almanya'da ben. Allah'ın hikmeti, hasta şu eli böyle kapanmış 2,5 seneden beri. Açılmıyor. Kesiyorlar sinire, bir cihaz bağlıyorlar. Tak açılıyor ama bu sefer kapanmıyor. Açılıp kapanmıyor ya. Öyle olabilirdik işte. Allah'ın hikmeti. Yani binlerce şekil tarzda olabilirdik. Mesela Japonların son şeyi çok ilgimi çekiyordu. Niye bu meyveler bu renk alıyor? Niye bu meyveler bu sıraya dizilmiş? Mesela kirazdır, duttur, eriktir falan sıra. İzahı şöyle yapmışlar. Nereye bakıyor bu? İnsana bakıyor. İnsana bakan tarafıyla yorumlamışlar. Demişler ki kiraz zamanında kirazın içinde bulunan element insanın o ay harcamış olduğu en büyük element oradaymış. Hap gibi. Yani kiraz ayında hangi element harcıyorsunuz insan o yazın? Karpuzda vesaire.
Tabii şimdi karpuz olsa istemez yani.
Yok. Yok tabii şimdi soğuk bir buzluktan kardeşim karpuz değil mi? İnadı ne olur yani. Hatırladı, söyledin de hatırladık yani.
Ama portakal olsa mandalina.
Değil mi? Öyle. Hakeza. Yani burada bir tasarım var. Ben Allah vardır demiyorum ama burada bir ilim var, burada bir kast var, burada bir bilmek var, burada bir hedef var. Yani renkte göz hedeflenmiş. Tatta dil hedeflenmiş. Elimi sürüyorum madalya. Aynı et. Bu da et. Bu da et. Dudak da et. Bu da et. Ama lezzet alıyor. Burada bir kast var. Kast, hedef, adresleme var. Zarfın üzerine mektubun zarfın üzerine adres yazmazsan gelmiyor kardeş. Gelmiyor. Adres yazacaksın. Yani bir zarfın gelmesi için adres gerekiyor da şimdi bir meyvenin sana gelmesi için adres gerekmiyor. Rastlantı mıdır yani? Şunda bir ilim gerekmiyor mu? Bir damlada 1 milyon mikro canlı varmış. 1 milyon bir damla. Bunu ilmi söyledi yani. Ben söylesem hoca, hoca kafayı yedim, mübalağa yapıyorsun. Yani bilim adamları diyor ki 1 kilo sütün olabilmesi için memeden tam 1 ton kan gelmesi lazım. Bir tanesi dedi ki ne 1 ton, 10 tona yakın. Nasıl olur ya? Yani hoca dese kafayı yedi derler yani. Dalga geçiyor yani. Şimdi tam oradan bütün o kan devri daim edilecek yani. Bir litre süt olması için.
Bir ton kan oradan pompalanması gerekiyor. O geçmesi lazım. Şu kimyacılık gerekmiyor mu yani? Kimya ilmi lazım değil mi yani? Şimdi topraktan alacaksın elementi, mandalina yapacaksın. Kimyacılık gerekmiyor mu? Laboratuvarcılık gerekmiyor mu? Tıpçılık gerekmiyor mu? Eczacılık fakültesi gerekmiyor mu? Bu ilmi gerekmiyor mu? İlim ya, olay, realite bu. Bir de nihayetsiz olabilme ihtimali içinde. Ben çıktım dünyaya, kendime geldim. Bana dediler ki bu babandır, bu annendir falan, bu evdir falan. Öğrendim, elime ayağıma baktım. Bu elindir dediler, kullandım. Hiçbirisinin benim tasarrufum yoktur. Benim ilmimle tercih edilmemiş, kudretimle yapılmamış, parayla da satın almamışım. Ama bunu almışım. Fakat bunu almamışım. Bunu adam bana vermesi için gözlüğü, gözümü görecek. Gözümün gördüklerini görecek. İnce bir mana olan gördüklerimle gözüm arasındaki münasebeti bilecek. Bana ondan sonra numara verecek. Öyle değil mi? Bana dedi mi ya orada? Ne kardeşim? Vallahi doktor bey gözüm kitap okuyamıyorum. Orada masada numaralar seç oradan bir tane. Seç al git. Diyor mu? Ondan sonra bana teslim olur musunuz göz doktoru olarak? Hocam bana sen hocasın. Sana bir gözümüze bir numara ver. Ne derler? Ehline konuş kardeşim. Ehliysen konuş. Herkes ehlinde konuş. Bakın bana bir numara vermek için bu kadar ilim gerekiyor da gözlüğü yapmak için ilim gerekmiyor mu? Ya.
Selamünaleyküm.
Bir daha söylüyorum. Bir numara vermek için gözlük ayrı, ayrı bir teknoloji yani. Bak dikkat edin. Şu cam ayrı bir fabrika. O ayrı bir ilim. O ayrı bir fizik. O ayrı bir tasarım. O değil. Adam şu gözlüğü numara yazacak bana. İçin gözümü bilecek, gözümün gördüklerini bilecek, görecek. O ikisi arasındaki ince irtibatı bilecek ve bana numara verecek. Ne kadar okuması lazım? 5 sene ilkokul, 3 sene ortaokul, 8. 3 senede lise, 4 mü? 12 mi? 4 senede üniversite, 5 sene mi?
6 sene.
Tıpta fazla altısı.
6 sene.
Bir de staj var.
Bir numara vermek için.
5 sene de uzmanlık var abi.
Master var.
Evet, Allah'ım.
Uzmanlık stajı var.
Tamam kalsın.
O gider.
Hayatın yarısı gitti.
Kalsın.
Tamam kalsın. Hayatın yarısı gitti tabii. Numara arkadaşım, bakın şu sanat, sanattır tabii, teknolojidir. İtalyanlar diyor, şimdi Türkler elhamdülillah geçmiş. Şimdi bu bir sanattır kardeşim. Bak bu estetiktir yani bilerek yapılmış. Hani buraya bak. Ama insansız bir düşünelim bunu.
Bunu yapan aptalın birisi olması lazım. Ne böyle kırıyor kardeşim? Bak hiç adam düşünmeden bunu da eğmiş. Bu eğilir mi ya? Burayı çukur yapmış. Bak bak bu şuraya bak, sağlamlaştırmamış. Oynuyor. Hiçbir manası yok. Ne yapayım ben şimdi? Nereye takacağız yani? Sonra ha. İyi ki ha.
Düşmez.
Vay, bu demek oynarken de oynaması lazım. Şimdi geçenlerde ben yattım, gözlükle yattım, tamam mı? Unuttum. Pat diye böyle oldu bak. Bak eğildi. Ha iyi ki böyle olmuş. Sabit. Ha oldu. İnsansız bunun manası var mı? Sığıra takabilir misin? Sığırın gözü iyi görmüyor, bunu takalım. Nasıl takacaksın? Yani bakın, bunu bu şekli vermek için insanı bilmek lazım. İnsanı bilmek nasıl yapar bunu? İnsanı biliyor. Neyle biliyor? Verilen donanımla biliyor. Sen verileni aklını kullandın, bunu yaptın. Senin bu kafanı yapan seni bilmiyor. Sen yaptığın sanatı bilmiyor musun? Ya. Sen ne yaptın? Bunu. Bu sana benziyor mu? Yok. Ama ben yaptım. Olsun, bana benzemez. Peki ben kimim? Ben bundan önceyim. Ben bunu yapmadım. Ben bunu yaptığıma göre bu yoktu, ben yaptım. O zaman ben bundan önceyim. Öyle mi arkadaşlar? Ben de buna benzemiyorum. Kainat Allah yapmışsa Allah kainattan öncedir ve kainata benzemez. Kainattan önce ise Allah'ın mekanı ve zamanı yoktur. Zamanı ve mekanı olmayanın başı yoktur. Başı olmayanın doğrulmamıştır. Doğrulmayan da doğurmaz. Lem yelit ve lem yulet. O zaman Allah'ın yaşı yoktur. Allah da başı olmadığından kim yarattı sorulamaz. Sonsuzun sonunda ne var? Sorulamadığı gibi. Mantıksız bir soru olur.
Hocam bir daha baştan al burayı lütfen ya.
Tamam. İlginç değil mi?
Evet.
Tamam. Bak şimdi.
Yavaş yavaş ha.
Yavaş yavaş. Şimdi bunu yapan benim. Masayı yapan, bu telefonu yapan benim. Bunu ben yaptığıma göre bu yoktu. Ben yaptım. Bana muhtaç bu. O zaman ben bundan önceyim. Ben bundan var değilim. Ben bundan önceyim. Başlatılmış bu. O zaman ben bundan hem önceyim, hem ben buna benzemem. Ben yaptım diye insan mıdır bu? Değildir. O zaman ben bundan önceysem, ben bunun özelliklerine, bunun mecbur olduğu, bırakıldığı zaman durur, bilmem ne yapar. Ben de öyle değilim. İlle beni de öyle düşünmeyeceksin. Telefon siyah ise Hasan da siyahtır. Orada durursa Hasan da durur. Aynı bu örnek gibi kainatı yapmış. Kainatı yap. Kainatı yaptığına göre kainattan öncedir. Telefonu yaptığına göre telefondan öncedir. O zaman kainatı yaptığına göre kainattan öncedir. Kainattan önce ise kainata benzemez.
Mekan ve zaman kavramı dünyada bile hızlı giden araçlar arasında bile değişiyor. 100 kilometre hızla trenle gidenin kordonun saatiyle yerde duranın aynı saniye saliseyi vurmaz. Fiziği bilenler için söylüyor. Mesela ışık hızıyla gidenin saati yoktur, sıfırdır. Çünkü zaman ölçü birimi noktası ışık hızıyla mihenk noktası oradan başlar. Zaman birimi dilim bölünmesi saniyede 300 bin kilometre bölü saniyeyle olur. Zaman birimi de bilelim. Zaman başlangıcı orasıdır. Eğer bir cismin hızı ışık hızına ulaşırsa zaman sıfır olur. Zamanı yoktur. Zamanı olmayanın dünü bugünü olmaz. Çünkü artık genişlemiştir. Bu Einstein'ın şeyinde var. İzafiyet teorisinde de anlatıyor. Ona girmeyeceğim şimdi. Kainatı yapan kainattan öncedir. Kainatta benzemez. O zaman kainatta mekan ve zaman kavramı buradadır. Dedim ya, bu siyah ise ben siyah olmak zorunda değilim. Bu burada duruyorsa ben de durmuyorum. Ha, o zaman mekan ve zaman kainatın içindeki bir vasıftır, sıfattır, özelliktir, donanımdır. O zaman kainattan önce olanın zamanı yoktur. Zamanı olmadığına göre zamanı yapmıştır. Zaman bir boyuttur, mahluktur. Zamanı yoktur. Zamanı olmayınca başı yoktur. Yaşı yok yani. Başı olmayınca sonu da olmaz. Bir şeyin başı yoksa nihayeti de olmaz. O zaman birisi doğurmamıştır. Başı yok çünkü. Doğrulanın yaşı olur. Yani bir başlangıcı olanın birisi başlatmıştır. Başlatana doğuran denilir. Başlayana da evlat denilir. Bunun zamanı olmadığından başı yoktur. Başı olmayanın sonu da olmaz. O zaman başı yoksa yaşı yoktur. O zaman Allah kaç yaşındadır? Yaşı olmaz. Neye benzer? Allah kaç yaşındadır sorusu sonsuzun sonunda ne var sorusuna benzer. Sonsuzun sonunda ne var soramazsın. Mantıksız bir sorudur.
Sonsuzluk olmaz.
Sonsuz diyorsun, son veriyorsun, sonunda ne var diyorsun. El insaf veya suyu kim ıslattı? Bu soru olur mu kardeşim? O ne demektir sorunun içinde? Suyu birisi ıslatmışsa su kuruydu. Su o zaman ıslatılan bir mahluktur. Sorunun içinde bunları kabul ediyorsun sen sorarak. O zaman su ıslatılan değil, ıslatandır. Su ıslanmaz, ıslatır. Güneş verir, almaz. Şimdi suyu kim ıslattı? Ne kadar tuhaf soru. İçinde kuru var iddiası var sorunun içinde. Bu kuruyu da birisi ıslattı, öyle kalmış. Hayır. Su ıslatılmadan ıslatandır. Lokomotif çekilmeden çekendir. Vagon çekilendir.
Güneş ışık almadan ışık verendir. Tamam? Şimdi sonsuzun sonu yoktur ki onun başı olsun. Sonsuz diyorsun. Sonsuzun sonunda ne var?
Olmaz.
Olmaz ki. Sonsuz diyorsun arkadaş, ağzından çıkanı bir duy. Sonsuzun sonunda. Ya sonunun sonu olur. O zaman lem yelit ve lem yulet. Doğurulmamış, doğurmamıştır. Niçin? Zaman kavramından çıkmıştır. Mesela bir çizgi film var. Ben onu kullandım. Boyut farklılığın birbirine içine kapsadığını, yer kaplamadığını, bir alt boyutun üst boyuttan haber olmadığına dair bir çizgi film var. Bunu yapan Müslüman alimler değil. İsviçre'deki CERN dedikleri o şehirdeki fizikçilerden çıkmış. Nedir o? Mesela bir misal vereyim size. Şu en ve boy boyutu. Derinlik yok. İki boyut. En ve boy. Burada olanı şöyle bilir. Derinlik yok ya. Buraya geçemez bu. Bakın bir daha yapıyorum şöyle. Şurada derinlik yok. Buraya geçmesi için buraya gelmesi, açması lazım. Bir şeyin buraya geçebilmesi için bunu yırtması lazım. Boyut, iki boyut. Hareket edemez başka böyle. Ama şuradaki adam, şurada bir adam, şurayı göremez şu adam. Çünkü nasıl görecek burayı? Ama üçüncü boyutta birisi olsa, ikisini beraber görür. Yani en ve boyutta olan bir şey, bu üçüncü boyutta olan hepsini bir anda görür. Ama bu onları göremez. Şu anda radyo dalgaları başka bir boyut gibi. Frekans gibi. Eskideydi işte, görmediğime inanmam. Bunlar artık demode olmuş yani. O artık bunlar atılmış. İnsanın hiçbir sıfatı, özelliği, ruhsal yapısı gözükmez. Fiziksel yapılar gözükmez. Ancak bedensel sıfatlar ortaya gözükür. Beni görürsünüz, elimi ayağımı, ama benim ruhumu, vicdanımı, duygularımı göremez. Dolayısıyla bakın en ve boy. Bir de derinlik var. Ha bu üçüncü boyut. Bir de dördüncü boyut var. Zaman boyutu. Ta 9 boyuta kadar gidiliyor. 10. boyut Tanrı'dır diyor. Bunu fiziği söylüyor. Çünkü onun dibi yok. En son nereye kadar gelmiş? 10. boyut Big Bang. Bunu %75, %82 ispat edilmiş CERN'de. Big Bang, büyük patlama. Çok ilginç. Bir hoca olarak desem ki ben arkadaşlar mekansız Allah'tan mekan yaratıldı. Ağırlığı olmayan Allah'tan ağırlık yaratıldı.
Cisimsiz Allah'tan cisimler yaratıldı. Ya mekan ya mekansızdan gelir mi kardeşim ya? Ağırlık ağırlıksızdan gelir mi? Bu kim kabul eder ya? Mekan mekansızdan gelecek. Böyle bir şey olur? Olmaz. Ama Big Bang budur işte. Büyük patlama dedikleri şu. Bir noktadır. Ama bizim bildiğimiz nokta değil. Eğer o nokta olursa kağıt olması lazım. Nereye koyacaksın o noktayı? Varsayım o nokta. Varsayım. O noktada ne var? Her şey sıfırdır. Zaman da sıfırdır. Hacim de sıfırdır. Kütle sıfırdır. Her şey sıfırdır. Ama bütün hacim sıfır hacimden. Bütün kütle sıfır kütleden. Bütün mekan sıfır mekandan. Bütün sıfat sıfır mekandan çıkmıştır. Patlamıştır. Bilmem 10 üzeri bilmem kaç saniye evvel işte zaman başlamıştır diyor. Yani ondan önce yok. 9. boyut, 10. boyut o noktayı gösteriyor. Çünkü artık fizik bunu katlayarak göstermiş yani. 2 boyut, 3 boyut, 4 boyut, zamana 4 boyut diyor. Ama 5 boyut da var vesaire. Mesela aleve ayrı bir boyut diyor. Şimdi fizik bunu söyleyince şimdi o doğru. Bakın düşünebiliyor musunuz? Mekan mekansızdan çıkıyor. Kütle kütlesizden çıkıyor. Hacim hacimsizden çıkıyor. Normal bir teknoloji değil. Çünkü niye? Bunu zaten kabul etmek zorundasın. Hubel kanunu var. Nedir Hubel kanunu? Böyle büzüşmüş bir balon düşünün. Büzüşmüş. Kapatın. Renkli kalemle nokta nokta koy kardeşim belirli yere balona. Şişir. Şişmeyecek mi? Şişecek. Bu noktalar belirli aralıklarla açılacak.
Açılacak.
Ama aynı oranda. İşte kainata baktıkları zaman teleskopla Hubel işte denilen adam sabit koymuş bir yıldıza. Akşam bir gelmiş ki değişmiş. Takip etmiş, bakmış ki kainat genişliyor. Kur'an'da var ya, biz sabit zannedersiniz.
Evet.
Kainatı genişlendiriyoruz. Rahman'da da bu var. Şimdi bakmış ki kainat genişliyor. Ha, kainat genişliyorsa